Değerli yolcularımız, güvenliğiniz için bazı önemli hususlara dikkatinizi çekmek isteriz.
Nerede benim otobüsüm? Özel
Lütfen yolculuk süresince emniyet kemerinizi bağlı olmasına ve araç hareket halindeyken elinizden kalkmamaya özen gösteriniz. Ön koltukta oturan yolcularımızın emniyet kemerlerini takması zorunludur. Yasal prosedür gereği araçlarımızda sigara içilmesi yasaktır. Kaldırım ve emniyet açısından kucağında çocuklu ya da hamile yolcularımızla on iki yaşın altındaki çocukların ön koltukta oturmaları ve yolculukları yasaktır. Satın aldığınız biletin tarihini kontrol ediniz ve seyahat sigortasından yararlanabilmeniz için
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar dilerim. Hatta hayırlı geceler. Burada saat gece on bire geliyor. Ee, uçağımızın kalkmasına bir saatten az bir süre kaldı. Ee, neredeyiz? Ankara Esenboğa Havalimanı'ndayız. Tatil bitti bakalım. Nereden gidiyorduk ya? yüz yirmi, şurası yüz on sekiz. yüz yirmiden gideceğiz. Şöyle sizlere biraz şuradan Esenboğa'dan görüntüler çekeyim istedim. Ya burası bana var ya sanki dejavu oldum. üç sene önce de böyleydi. iki bin on dokuzda pandemiden önce yine buradan uçmuştum. Şöyle sizlere şöyle aşağıları falan göstereyim de arkadaşlar. Şöyle siz bir bakın. Ankara Esenboğa Havalimanı yüz yirmi daha yüz on sekiz. yüz yirmiye doğru ilerleyeceğiz. Dediğim gibi uçağın kalkmasına bir saatten az bir süre kaldı. Evet, yüz yirmi ya o tarafta değil mi? yüz on dokuz. yüz yirmi.
yüz on sekiz olmuş.
Amca nereye gidiyorsun? yüz yirmi ileride ileride. yüz yirmi.
Orada değişmiş yazıyor ki yüz on sekiz oldu.
on sekiz mi olmuş? yüz yirmi Köln'e. Allah Allah.
yüz yirmi ama yavrum nasıl yazıyor?
Bilette yüz yirmi yazıyor.
Bilette yüz yirmi yazıyor.
Ee, değişmiş mi?
Değişmiş diyor. yüz on sekiz olmuş diyor. Olur mu kız?
Nasıl değişmiş ya?
Dur şunları çıkartıp da bir bakayım.
yüz on sekize alınmış arkadaşlar. Bilmiyorum, biletin, uçak biletinin üstünde yüz kapı numara e, yüz yirmi yazıyor.
Şuradan bir bakalım arkadaşlar, orada şey var. Bakalım bir kısa bir durduralım. Şuradan bir bakalım. Arkadaşlar bir saniye. Ben şunu bir durdurayım. Ee, Cologne diyor arkadaşlar. Bak ikinci yirmi üç otuz beş yüz on sekiz diyor. Ee, ama uçak biletinde yüz yirmi yazıyordu. Uçak biletinde yüz yirmi yazıyordu. Bakın Köln yüz on sekiz. Ee, bir saatten az bir süre kaldı. yirmi üç otuz beş saat yirmi iki kırk yedi. on dakika desek on, işte kırk beş elli dakika kadar falan kaldı. Oradan Düsseldorf'a Stans, Stansted mi Londra? Ha, vallahi bilmem. Daha bir de şurada da devam uçaklar var. Gidecek olan yerler. Değişmiş resmen, ne bileyim, biletin üstünde yüz yirmi yazıyordu kapı numara. Demek ki neyse arkadaşlar. Kapatayım, sonra gene açarım. Selam tekrardan arkadaşlar. Hayırlı geceler dilerim. Şöyle bizim uçağımızın e, vaktine daha var. Şöyle biraz gezinti yapalım. Bir bakalım bakalım ne varmış ne yokmuş. Başkent Ankara'mızın e, Esenboğa Havalimanı'ndan. Vallahi tatil bitti. İstikamet geri Almanya. Ne yazık ki yani her şeyin bir sonu olduğu gibi tatilin de bir sonu oluyor. Şöyle bekleme yerleri var. Ben biraz arkada kaldı. Daha vakit olduğu için şöyle biraz sizinle bir gezelim bağım. Hep aynı yerde durmayayım. Ayaklarım açılsın zaten birazdan. Ee, uçağa bindiğimizde üç buçuk saat kadar bir yolumuz var. Hep otur otur otur. Şimdiden biraz e, ayaklarımızı açalım. Fena olmaz. Biliyor musunuz arkadaşlar? Valla tatil nasıl geçti? Ben hiçbir şey anlamadım. İyi geçti yani, gene ne diyeyim. Acısıyla, tatlısıyla bir tatilin daha e, sonuna geldik arkadaşlar. Ne yazık ki. İnsan hiç gitmek istemese de ülkesinden, e, toprağından, vatanından, yani her ne kadar gitmek istemese de bizim ne diyeyim diğer vatanımız ya da ne diyeyim diğer vatanımız işte ülkemiz, e, karnımızın doyduğu yer Almanya, çalıştığımız yer, kaldığımız yer. Orası da bir ikinci memleket. Ne yazık ki.
Bitti arkadaşlar. Tatil bitti. Ne yapalım? Dediğim gibi her şeyin bir sonu olduğu gibi tatilin de e, sonuna geldik bağım. Fazla videomu uzun tutmayacağım arkadaşlar. Evet, selamlar tekrardan arkadaşlar. E, videom demin yarım kaldı.
Oğlum sigara içilen yer biliyor musun?
Abi burada yok herhalde ya. Burada herhalde yok. Ben de arıyorum da yok herhalde. Bilmem. Valla ben de sigara içmek isteyeyim ama yok. Almanya'ya kadar dayanacak. Artık e, nerede kalmıştım arkadaşlar? Videom yemin yarıda kalmıştı. Ee, işte güzel geçti tatilim. En güzel e, İstanbul günlerim oldu. İstanbul'da geçirdiğim günlerim oldu. Kısa mıydı? Ya işte idare eder iki buçuk hafta. İyi, on altı gün mü on yedi gün falan kaldım. İyiydi gene ya. Güzel geçti. Hava çok güzeldi. Almanya bayağıdır soğuk. on on iki derece falan. İyiydi gene ya, Allah'a şükür. İyi bir işte şey geçirdim. Siz söyleyin. Ee, tatil geçirdim. Acısıyla tatlısıyla dediğim gibi. İnsan hiç gitmek istemiyor ama nöreceğiz arkadaşlar, nöreceğim. Mecbur geri döneceğim yani. <laughs> Nöreceğim, mecbur döneceğim yani. Bakın şöyle. Görebiliyor musunuz? Şöyle biraz sizlere göstereyim. Aynı A V M gibi gözükmüyor mu ya? <laughs> Alışveriş merkezi gibi, kimse yok. İncin top, tövbe estağfurullah. Bak hele. Biraz alışveriş merkezine de benziyor. Neyse arkadaşlar, videom fazla uzun olmasın. Hakkınızı helal edin. Ee, beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Bana destekte bulunan e, herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum buradan. Sizlere son kez e, Türkiye'den sesleniyorum. Esenboğa'dan. Başkent Ankara'dan. Hepinize saygılar, selamlar, sevgiler arkadaşlar. Güzel elim dolu. Düşecek. Düşmezse şöyle bir sizlere de bir el sallayayım. Haydi bakalım arkadaşlar, görüşürük. Hakkınızı helal edin. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aha maalesef evet, son anda düştü. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Ben gider.